Arkadaşlar şu an bir uygulama yapacağız amcaya. Önce bir sıkıntılarını dinleyelim, ondan sonra bir uygulamaya geçeceğiz. Amca neyin var, ne, ne rahatsızlığın var, nerelerde bir rahatsızlığın var, hepsini anlat bize.
Hocam ben e, bu yürürken e, mesela bu kasık kısmında bir ağrı var.
Biraz yüksek sesle. Yürü. Tamam.
Mesela ayağımı herhangi bir yere dikkat etmeden hafif bir yüksek bir yere çarptığım zaman sanki şimşek çakmış gibi böyle bütün vücudum birden ağrı yapıyor.
Ağrıyor.
Sanki bir şey e, bat, iğne batırmış gibi. Tam bu şeylerinde kası, kas yaklaşık bu e, bir, bir yıla yakın oldu.
Ne zamandan beri var bu? Bir yıl evvel. Yani bu ağrıların sadece bir yıldan beri mi var?
Aha. Bir, bir yıldan beri var bu ağrılar.
Bir yıldan beri. Bir kalkalım.
Evet.
Dizler de ağrıyor normalde, değil mi?
Mesela diz kapaklarımda
Tamam, ben onu şöyle bir karşı, karşıma geç amca. Şöyle bacaklarımızı birleştirelim. Şöyle ellerimizi kaldıralım. Yavaş yavaş bir oturmaya çalışalım bakalım. Titreme de oluyor değil mi? Ellerinde bak, bu, bu elde daha çok oluyor bu titreme. Şu an nasıl hissediyorsun kendini?
şu, şu, şu anda fazla bir ağrım yok.
Diz kapaklarında ama bayağı bir titremem var. Doğru mu?
Yok, o belki tam oturamadım zaten.
O bende de var hocam.
Yavaş yavaş kalkalım. Şu an bir ağrın var mı bir bölgede? Diz kapaklarında var.
Diz kapaklarımda hafif bir ağrı var.
Bacaklarımızı açalım.
Oh.
Şöyle yavaş yavaş oturalım. Şöyle bir kamerayı getirelim. Tam dimdik güzel tam oturamıyor musun?
Şöyle mi?
Yani hafif bu tarafa doğru baskı yapıyorsun. Bu tarafında ayağında ağrım var.
Tabii canım, bu sağda biraz ağrı var.
Tamam.
Diz kapağımdan itibaren.
Diz kapağı. Yavaş yavaş kalkalım.
Artı da bir tane damarı tıkalı orada.
Tıkalı damar da var öyle mi? Tamam. Şöyle karşıya geçelim. Şöyle bir yürüyelim amca. Yürüme şekline bakalım önce. Biraz daha hızlı yürüyebiliyor musun?
Yürürüm, sıkıntı yok.
Ama ayağını aksıyorsun, doğru mu?
Öyle mi?
Ya, evet.
Mesela bu sağ tarafımda kasıkta bir ağrım var.
Ağrım var şu an değil mi?
Evet tabii.
Tamam. Şöyle oturalım.
O yeni değil, o bayağıdır var.
Bayağı var. Tamam. Şu an bir uygulama yapacağız amcaya. Şunu içelim. Oturalım.
Ben hastaneye gittim, banyo yaptım gittim çünkü.
Tamam, çok güzel.
Evet.
Açma. Burada oluyor.
Şurada herhalde.
Tamam, tamam.
Evet.
Önce bir yarım yarım yapıştıralım.
Yerlerini değiştirebiliyoruz çünkü öyle. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bir kalkalım amca. Bir yürüyelim.
İndireyim mi?
Yok yok indirme.
Yok, tamam.
Kasılmadan yürü.
Evet, tamam.
Şu an ağrın var mı? Yüksek ses. Ağrın var mı?
Şu anda ağrım e, pek yok.
Gitti mi?
Vallahi pek hissetmedim. <laughs> Yok, o ağrı gerçekten e, şey oldu yani.
Geçmiş olsun. Şöyle gel.
Mucize. <laughs> Yok, hakikaten ortaya çıktı.
Daha, daha tam açmadım ortaya.
Yok daha yani daha tam açmadım.
Hocam babam ağrısa da söylemez, öyle gururlu adamdır yani.
Yok yok yok.
<laughs>
A ağrıyor diyemez. Çünkü ben hani şeker olduğu için dedim hani ağrının yüzde en fazla ellisi gider. Ama şeker çok vücutta çok etkin değilse zaten biz bile şaşırıyoruz.
Şeker onu çektiremiyor.
Yani doktorlar bile şaşırıyor bunun bu kadar kısa sürede. Zaten rekorumuz iki saniye. Ben on saniye saydım. Bir el, bağdaş bir şey yapalım. Ama şimdi burada kasacak. Bunu nasıl yapacağız?
Ve onu indiriyor.
Burada yarada say. Şimdi o biraz önce buralarımda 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 bir kasılma vardı. Kasılmam var mı şu an?
Vallahi nispeten biraz yumuşama oldu.
Bak şu kapı var ya, dış kapı. Oradan çıktı gitti.
İnşallah.
Gidiş o gidiş olur inşallah.
Yok, hakikaten şey oldu yani.
Daha gelmez inşallah. Şimdi karşıma geç amca. Ayaklarımızı kapatalım.
Asker gibi.
Şu an vücudunda bir direnç başladı değil mi? Yani
Yok, bir rahatlama var, yok.
yok rahatlama değil bak şimdi. Biraz, şimdi ellerimizi uzatalım. Sıkı tutalım ellerimizi. Yavaş yavaş inelim. Oturma değişti.
Evet.
Neden bu tarafa bastırıyorsun şu an?
Yok, sıkıntı yok.
Kalkalım. Var mı bir sıkıntı?
Yok yok, bir rahatlama var, sağ ol.
Daha on saniye oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Daha yeni.
İnşallah.
Bir de ellerimizi böyle yapalım. Ya da ona gerek yok. Bir yürüyelim bir daha. Bir derin nefes al. Sakin ol. Hiç stres yapma. Yani şöyle düşün.
Ben bile heyecanlandım ya.
Yok yok yok, bende bir stres var yok.
Hiç hastalık yok sende bak. Hasta hasta değilsin.
Çok çok şükür.
Buyur, buyur. Yürüyelim gelelim. Aksama ama lütfen aksama.
Alışkanlık olmuş.
Şimdi alışkanlık yapmış bir yıldan beri. Dönelim. Böyle bir de kabadayı gibi yürüyor yani. Zaten elhamdülillah. Heh. Ama aksamanı sen ağrıdığı için yapmıyorsun. Alışkanlık olduğu için yapıyorsun şu an.
Yok, doğru.
Şu an nasılsın?
Vallahi şu an e, bayağı bir rahatlama hissettim Allah.
Çünkü insan vücudu sürekli yenilenen ve sürekli deforme olan bir varlık. Yani biz ayağımızı bir yere vuracağız, düşeceğiz, yani öksüreceğiz, rahatsızlanacağız, bir şeye kızıyoruz, stres yapıyoruz. Bunları kullandığımız zaman bunların hiçbirini vücudumuz hissetmiyor bile. Çünkü işte bu kadar arkadaşlar. Şu an bu ürünleri herkese tavsiye eder misiniz?
Vallahi şu an, şu anda bende bir rahatlama e, şey yaptı. Eğer herkes için böyleyse tavsiye ederim tabii. Evet.
Çünkü zaten inanmayanlar gelsinler, uygulayalım diyorlar, görsünler diyoruz.
Yok gerçekten ben e, şimdi Allah için e, yani bir ağrılar şeyler vardı.
Bu bir film değil.
Yani vücudum en azından bir rahatlama.
Şu an biraz önce kasıkta ağrı var diyordun.
Evet.
Var mı?
Şu anda yok. Şu anda yok.
Bir saat sonra daha da etkisini gösterecek.
Şu anda yok abi artık.
Tabii biz bunu uzun vadeli rahatsızlık geçirenler kardeşlerimize biz bunu en az doksan gün kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü bu bir ilaç değil.
Evet.
Bu bir kimyasal değil.
Ya en azından e, ki- bir insan üzerindeki olumsuz etkisi şeyi yok yani.
Aynen öyle. Aynen.
Doğal olduğu için belki o, o yönden.
Aynen. Aynen. Bu kadar arkadaşlar.